Ve hayvan durmuyor. Yani durmasını bekledim derken ağzımda kaldı. Az kalsın bana saldırıyordu ha. Az kalsın ölüyorduk. Yani videoya giriş yapacaktım. Videoya giriş yapmadan benekli geyik geldi. Bağırsağından vurdum. Zaten o yöne gidecektim. Tam olarak orası nasıl bağırsağa denk geliyor anlam veremedim. Şuna baksanıza. Oku buradan vurmuşum, bağırsak diyor. Böylelikle ilk hayvanımızı avlamış olduk. Videoya giriş yapamadım. Envanteri diziyordum ki hayvan ses verdi. Bugün sizlerle birlikte domuz ve kanguru avı yapacağız. Aynı şekilde ekisler avlayacağız. Yani benekli geyik. İyi bir keçi denk getirirsem keçi de avlamak istiyorum. Şöyle ilerleyeceğim. Envanterim tam olarak şu şekilde. Açıklamalar kısmında da envanterimi tam olarak kullanmış olduğum tüfeklerin isimlerini falan yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. O zaman sizi fazla bekletmeden videomuza geçelim diyeceğim. Zaten videoya geçtik bu arada çoktan. Şimdi iki tane daha benekli geyik var. Birini yaydan vuracağım. Diğerini de tüfekten vuracağım. Fark etmedi. Çok güzel oldu. Şu erkek mi? Şunu alayım. İyi bir erkek değil bu. 41 GMS verdi. Bu biraz da, evet bak bu 60 verdi. Bu güzel. Bu harika. İki tane erkek domuz var. Bu iyi. İyi bir domuz bu arada. Bu o kadar kötü değil. Kötüymüş. Bu dişiymiş lan bu. Pardon. Şu. Bir tane de erkek var ama. O zaman erkek 2. Erkek 2 o zaman.
Düşer mi bilmiyorum ya. İyi bir yerinden vuramadım. İki tane harika bir erkek buldum. Çok güzel erkek buldum iki tane. Zaten diğeri de bağırsağından vurmuştum. Buradan vurmayacağım. Çağıracağım onları. Skoru çok iyi bunun. Bu da idare eder. Bir epeyce yakınıma geldi. Onu yaydan vuracağım. Bu nasıl oluyor bilmiyorum. Yat aşağı. Oo. Burada bir tane de dişi var. Bu ekisler de bu arada erkek. Ama iyi bir erkek değil. Kötü bir erkek. Bunu da indirdim. Bunu ateş mi etsem ya? Bunu ateş edebilirim. Güzel. Şunu bir alalım. 62 GMS verdi. Bu arada bu da iyiymiş. Bu da iyi bir erkekmiş. Bak bunun dişleri çok iyi ha. Çok iyi bunun dişleri. Bakayım. 183 kilo. Yani bir dişleri güzel. Bir dişleri var yani. Bakayım bir. Ha, bir dişleri iyi yani. Yoksa çöp. Diğeri daha iyiymiş. <laughs> Bir tane şimdi erkek kanguru buldum. Bunu aynı şekilde uzaktan indireceğim. Ama bununla. Dişi iyi. Erkek olsaydı vazgeçebilirdim bu arada. Şöyle işaretleyelim. Tam olarak şurayı işaretleyelim. Güzel bir yerinden vurdum. Akciğer, kalp fazla gidemez. Şimdi tepede bir erkek daha var. Rengi biraz garip. Güzel bir rengi var. Bu erkek. Tamam, bu erkek. Şu erkek mi bir bakamadım ki ya. Erkek.
İki domuzu da buldum. Biri burada. Tüfekten vurdum. Bunu da yaydan vurdum. Akciğer ve kalp olan. Bu da dişi. Dişi olması sıkıntı. Şimdi tepeye çıkacağım. Tepede bir tane erkek var. Yine domuz. Tabii bunları alacağım. Bunları aldıktan sonra. Aa yok. Bu domuz değilmiş. Bu kanguru. Fake yedim. Kanguru bu. Tamam. Güzel. Tesadüfe bakın. Hemen şunu da alayım. 184 kilo. 43 GMS. Güzel. Sağ akciğerini delmişim bunun da. Kaçtı ya. Çok uzağa gitti var ya. Onun peşinden gider miyim bilmiyorum. Suya kadar indi hayvan. Beklediğim gibi olmadı ya. Böyle hayal etmemiştim. 41 verdi. Benekliyi vurmuşum. Hatta hayvan düşmüş. Bu benekli dedi bu. Farklı bir renk. Beltet diye bir renkmiş. Güzel bu arada. 43 GMS verdi bu da. Bir tane kanguru buldum erkek. Mesafe yine uzak. Ve hayvan durmuyor. Yani durmasını bekledim derken ağzımda kaldı. Çok güzel tekte indirdim. Çok güzel bir atış. Düştü zaten bu. Umarım düşer. Vurdum çünkü hayvanı ve düştü zaten. Bir dakika şunu bir işaretlemem lazım. Kaybolmasın. Biri şurada. Kangurum nerede? Bu da burada. Güzel. Harika bir av gerçekleştirdim. Bir tane daha keçi buldum. Bu dişi. Önemli değil. Yani bunu vuracağım. O kadar önüme gelmiş ve ses de çıkartmışım zaten.
Ya pek fazla bir şey vermeyecek. 8 verdi. Biliyorduk yani az vereceğini. Bu da 14 verdi. Şunu da bir alayım. Çok güzel vurdum ya var ya. 76 kilo. Sağ akciğer ve sol akciğerini delmişim. 172 metreden vurdum var ya. 60 GMS. Çok güzel. Bir tane tilki buldum. Biraz uzakta ya. Bir de çalılıkta şu an. Güzel. Böylelikle bir tane de tilki avlamış olduk. Şunu bir alalım. 8.6 65 GMS. Sağ akciğerini delmişim. Domuz arıyordum. Tilki geldi. Çok da güzel oldu. İyi bir yerinden vurdum. %100 ölecek. Akciğer ve kalp fazla yaşayamaz. Hayvan fazla kaçamamış. Hemen düşmüş zaten çimenlerin içine. 46 GMS verdi. Dişi 6.6. Bununla da bir başarı aldım. Yani sadece şu tepeye dönebilmiş. Zaten hayvanan burada vurdum. Sadece şuraya kadar gelebilmiş hayvan. Şimdi benekli geyik buldum. Bir tane. Arkasında da iki tane dişi var. Bu dişiler her yerde sıkıntı var ya. Benim sıram. İyi bir yerinden vurduğumu bilmiyorum. Abi orada burada keçiler varmış. Bir bakayım ya. İyi bir keçi varsa vurabilirim bu arada. Güzel bir keçi var mı acaba? Şuna bir bakayım. Dişi. İyi bir erkek yok ya herhalde. Yine bir bakacağım da tam. Hayvanı buldum. Midesine ve bağırsağından vurmuşuz bunu da. 35 GMS verdi. Güzel bir yerdeyim şu an. Ve hemen şurada da bir kangurumuz. Tekte de indirdim bunu. Çok güzel. Vurdum mu bilmiyorum.
Gidip kangurumuzu alalım. Şöyle bir işaretleyeceğim ama öncelikle kaybetmeyelim diye. Nerede düşürdüm kanguruyu? Şurada. Gidelim alalım hayvanı. Bunun da sol akciğerini delmişim. Aynı şekilde gövde ve sol akciğer. 60 verdi. Av diğeri 100. Güzel. Acaba keçi vurmuş muyum? Şimdi bakacağım ona. Bu erkek. Vurdum. O her neyse onu da vurdum bu arada. O düşer mi bilmiyorum. Evet, bu hayvanı alalım. 11. İyi bir yerinden vurdum yani, zaten ölmesi lazım. Kürek kemiğine denk getirmişim. Bunu da buldum. Şu ölüşe bakar mısınız ya? Çok harika bir şekilde ölmüş. Dişi. 12 verdi bu da. Yani iyi bir yerinden vurduğumu düşünüyorum. Evet, akciğer ve kalp. Bu da fazla yaşamaz. Sessiz olalım. 33 verdi. Bu arada bir ses aldım ama. Keçiymiş. Ne alaka ya? Sen ne alaka abicim ya? Ben de diyorum kulaklığımda dedim bir sorun mu var acaba? Bir tırstım yani. 82 kilo. 66 verdi. Güzel verdi. Ben bilseydim şey yapardım ya. Yaydan vururdum. Oturarak gelmenin avantajları. Vurdum. Düştü bu arada. Mesafe çok uzak. Büyük ihtimalle tam kalbine denk getirdim. Başka türlü de düşmezdi yani. Şuna bir bakalım hemen. Yok. Sol akciğer, sağ akciğer. İkisini de delmişim. Yani o uzak mesafeden ineği delebilmişiz yani. Mutlu oldum.
Az kalsın bana saldırıyordu ha. Az kalsın ölüyorduk. Evet, bir tane benekli geyik kaçtı. Yapacak bir şey yok ona. Bu dişi zaten, bunu bir al. Erkek mi? Bu erkek. Güzel. Bu arada iyi gibi kilosu. Kilosu yerinde, skoru da iyi. Ben bunu avlarım. Bekleyeceğim burada. Mekanım güzel. Hatta tüfekle mi vursam ya bunu? Şuna bir bakayım. Erkek mi? Dişi. Erkek olsaydı vurmayabilirdim. Vurdum mu bilmiyorum. Kafasını eğmesi güzel oldu. Böylelikle boynuna da vurmuş oldum. 33 verdi. Güzel. Şimdi o domuza bir bakacağım. Ya vurdum, inşallah kaçırmaz ya. Ya buradakilerini kaçırmasın da. O kaçsa da olur, o dişi zaten. İki tane güzel bir erkek geldi şimdi. İkisi de önümde. Gelmelerini biraz daha bekleyeceğim. Devrildi zaten. Şu keçiye bir bakacağım. İyi bir yerinden vurabilmiş miyim? Evet, ölmüş zaten keçi. İyi ya, şansım biraz yaver gitti yani. Keçi de önüme geldi. Dişiydi ama bu. Bunu bir alalım. Fazla da koşmayacağım bu arada. İleride kanguru vardı. Büyük ihtimalle kaçacak ama tepeye kaçacaktır kanguru da. Onu da uzaktan vurmayı düşünüyorum. 8. Size bahsetmiş olduğum kanguru da buydu. Bunu direkt uzaktan şimdi indireceğim. Biraz uzakta. O yüzden hiç yakınına gitmem lazım biraz. Şu hayvanı da alayım. 2 mermiyi de isabet ettirmişim. 29 verdi. Şimdi bakalım, mesafe biraz uzak. Yapacak bir şey yok ama.
Her türlü vurdum onu. O düşecektir. Şöyle de bir işaretleyelim burayı. Hayvanımı buldum. Buraya kaçmış. Tam şurada. Bakın cesedi tam burada. Bunu da burada işaretledim. İyi bir yerinden vuramamışım. Hatta hiç ölümcül bir yerinden vuramamışım ama skoruna bakar mısınız? 52 GMS aldım bir de. Tam kafatasından vurmuşuz. Kürek kemiğine denk gelmiş aslında. Boynuna denk getirseydim bu kadar gelmeyecekti hayvan. Biraz da şans lazım işte. Şansımız yaver gitmedi o konuda. Bu şimdi dişi ama bunun bir önemi yok. Erkeği çünkü aşağıda. Tam olarak erkeği şurada. Aşağı indi. Ona vurdum bu arada. O düşecek. Ama şunu bir alayım. Dişi bu, bakmayacağım. Şimdi erkeğinin yanına gideceğim. Sağ akciğerini vurmuşum. 61 GMS. Bu arada hayvan ölmüş. Ben dedim kaçmıştır ama yok, kaçamamış. Tam isabet ettirememişim. Güzel bir domuz buldum. Skoru da iyi. Yapma be, nasıl ya? Yani vurmuş olmam lazım ona. Tek de düşmesi lazımdı. Bu biraz fazla kaçtı ya. Çok fazla kaçtı hem de var ya bu. Yordu yani beni. 33 GMS verdi bu da. Güzel bir benekli geyik buldum. Yani boynuzlarına baksanıza. İyi gibi. Hatta iyi gibi değil, iyi yani bu. Skorunu göremiyorum çünkü bende seviyesi açık değil.
Kanguruların hepsi dişi. Özen için kanguruları es geçeceğim. Yani 94 kilo bir erkek 59 verdi. Yani güzel bu arada. Boynuzları güzel. Ben buna bir fotoğraf alacağım. Bence güzel oldu. Kangurular dişi çıkmayaydı iyiydi ya. Kanguru konusunda pek şu an şansım yok. Yani şansım pek yaver gitmiyor. Bulduklarım da genellikle dişi oldu full. Buldum bu arada erkeği. Erkeğini buldum, güzel oldu. 80 kilo. 64 güzel verdi. Çok güzel verdi. Bu arada az önce yaydan vurmuş oldum. Hayvanı buldum. Düşmüş o da. Tam olarak şurada. Şöyle işaretleyeyim. Dişi bir tane kanguru buldum yine. O az önce kaçanlardan biri. Şunu alalım. Dişi zaten bu. 12 verdi. Hiç vermemesinden iyidir. Bunu da buldum. Yani kalbinden zaten vurmuş. İyi bir bölgesinden vurmuşum hayvanın. Bugünkü videonun sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün sizlerle birlikte güzel bir şekilde av gerçekleştirdik. Kanguru, domuz avladık. Benekli geyik avladık. Videoyu beğenirseniz ve kanala abone olursanız da sevinirim. Destekleriniz benim için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.